Kanalıma hoş geldiniz. Araları tel tel ayrılan, kat kat açılan cevizli ve haşhaşlı çörek yapıyoruz. Yoğurma kabımıza iki yüz elli mililitrelik bir su bardağı ılık süt ekleyelim. bir su bardağı ılık su, iki yemek kaşığı toz şeker, yarım paket yaş maya, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yumurtanın akını yani beyazını koyuyoruz. Bu karışımı güzelce çırpıyorum. İyice şekeri ve mayamız eriyene kadar çırpalım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Sarılarını da üzerine sürmek için, yumurtanın sarılarını üzerine sürmek için bir kenara ayırıyorum. Üzerine altı buçuk su bardağı kadar un koyuyorum. Tabii ki sizin kullandığınız unun cinsine göre, e, kalitesine göre değişiklik gösterecektir. E, ben altı buçuk su bardağı un kullandım. Yeterli geldi. Kulak memesi yumuşaklığında güzel yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Hamurun üzerini örtelim ve ılık bir ortamda mayalanması için yirmi dakika kadar bekletelim. Bu arada biz, e, arasına süreceğimiz haşhaşlı karışımı hazırlıyoruz. iki yüz elli gram kadar haşhaşın üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kıvamı bu şekilde oluyor. Üzerine bir çay bardağı kadar, e, dövülmüş ceviz ekliyorum. Karışımımız hazırdır. Bir kenara alıyorum. Hamurumuz da mayalanmış. E, çok da güzel mayalanmış. E, kabımızdan taşmak üzere zaten. Bir spatula ile hamurumuzun havasını alıyorum. Yani maya kokusunun çıkması için hamurun, e, gazını alıyoruz. Un serptiğim tezgaha hamuru alıyorum. Hamuru şöyle bir toparladıktan sonra bezeleri ayırıyoruz. sekiz eşit parçaya ayırıyorum. Portakal büyüklüğünde sekiz eşit bezeye ayırıyorum.
Hiç beklemeden, e, ilk yaptığım bezeden başlıyorum açmaya. Servis tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli olacaktır. E, zaten yumuşak bir hamur olduğu için, e, haşhaşlı ve cevizli karışımı sürerken zaten kendi kendine açılacaktır. Bütün bezelerimizi aynı şekilde aynı büyüklükte açıp kenara alalım. Bu benim işimi daha çok kolaylaştıracaktır. Şimdi en son açtığım yufkanın üzerine cevizli ve haşhaşlı karışımdan bir buçuk yemek kaşığı kadar alarak, e, yufkanın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Açmış olduğumuz, e, ikinci hamuru üzerine kapatıyorum. E, büyüklükleri gördüğünüz gibi eşit değil. E, yumuşak hamur olduğu için kenarlarından çekiştirerek, e, diğer yufkanın büyüklüğü kadar açıyoruz. Üzerine tekrar haşhaşlı karışımdan sürüyorum. Bütün bezeler için aynı işlemi uyguluyorum. Yani her katına bu harçtan sürüp, e, üzerine hamuru kapatıyorum. E, ta ki son bezeye gelene kadar. En son katımıza da, e, yine aynı şekilde, e, seriyorum yufkamızı. Toplamda yedi kat, e, haşhaşlı harçtan sürdüm. E, sekiz tane de yufkamız, hamurumuz vardı. Bu şekilde kenarlarından çekiştirerek açıyoruz elimizle. Bu aşamada merdane de kullanabilirsiniz veya oklava, e, hangisini kullanıyorsanız onunla da büyütebilirsiniz hamurunuzu.
Evet, açtık. Hamuru yeteri kadar büyüttük. E, kalınlığı da güzel oldu. Bir kesici veya rulet yardımıyla tam ortadan ikiye kesiyorum. Sonra e, tekrar ikişer parmak genişliğinde kesiyorum hamurumuzu. Şimdi e, hafifçe esneterek kendi etrafında döndürüyorum e, ve e, yuvarlak şeklini veriyorum. Bu şekilde. Diğerlerini de aynı şekilde hafif esneterek, zaten yumuşak bir hamur olduğu için çok kolay şekil alıyor. Kendi etrafında döndürüyorum. Uç kısmını da altına gelecek şekilde kapatıyorum. Bu sayede tel tel ayrılıyor. Piştikten sonra da çok güzel oluyor. Bütün hamurlara aynı şekli verdikten sonra yağlı kağıt serilmiş olan fırın tepsimize alıyorum. Tepsiyi dizerken birbirine çok yakın koymayalım. E, mayalanacağı için hamur daha da büyüyecektir. Üzerine ayırmış olduğum yumurta sarılarını sürüyorum. Bu sayede nar gibi kızarmış çöreklerimiz olacaktır. Yaklaşık on dakika tepsi mayası verdikten sonra iki yüz derece fırına gönderiyorum. Üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, çöreklerimiz fırından çıkmış. Çok da güzel pişmişler. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Beğenileriniz benim için önemlidir. Kanalımın büyüyüp daha ileri bir yerlere gelebilmesi için beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok değerlidir. Gördüğünüz gibi tel tel ayrılan çöreklerimiz oldu. Deneyecek olanlara afiyet olsun.